Bakın emniyet şeridine ya. Emniyet şeridine ya. Allah Allah. Arkadaşlar sabahtan beri emniyet şeridinde gidiyor. Yolu kapatıyor. Ve şu anda polis geldi. Polis onu çıkarmaya çalışıyor. Ona rağmen yine de çıkmıyor. Yani umarım kötü bir yere gitmez olay ama onlar kral ya. Bunlar baba ya. Bunlar emektar. Bak bu şu. Sabahtan beri emniyet şeridinde ben bunun tipini görmek istiyorum ya. Evet, tipe bak. Vallahi tipe bak ya. Aa, bu ne lan? İlk defa gördüm ha bu arada. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Mesela şu araçlar niye emniyet şeridinde kullanıyor yani? Ya şu an kendisine geçemiyor, benim yolumu da kapatıyor. Ya niye ya? Bir kurnaz, bir delikanlı bir adam sen misin? <laughs> Plakaya bak. <laughs> Neye benziyor? Oğlum bu ne iş lan şaka maka? Abi adam plakası yok. Bak doğal bir şey ilk başta fark etmemiştim, arkadaş fark etti.
Numara koymuşlar ortaya.
He, telefon numarası mı lan o? <laughs> Söyleyecek miydik acaba?
Hadi git telefon numarası abi.
Vallahi billahi bakayım tiplerine. Vallahi tiplerine de pek bir meymene.